Ya pek fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü Ankara'da hepimiz birbirimizi iyi tanıyoruz. Herkes bir şeyler bekliyor. Biz aramızdaki o hainleri de biliyoruz. Yeri saati zamanı gelince de bize bir konuşacak zamanımız olacak. Maça gelince de yani tank, sanki sıfır sıfır bitecek bir maç, doksan beşte yediğimiz golle mağlup olduk. Bugün bizim üretkenliğimiz yoktu. Özellikle üçüncü bölgede belki girdiğimiz pozisyon bile yoktu maç boyunca. Rakibimiz de kaçırdığı pozisyonlar var. Son dakikada bulduğu bir golle de biz de bugün mağlup olduk. Tabii ki üzgünüz. Biz kazanmak istiyorduk. Ee, on beş puan yapıp rakibimizden puan puan olmak istiyorduk. Nasip değilmiş diyelim. Taraftarlarımızı üzdük, camiamızı üzdük. Biz de üzgünüz. Yani kazanmamız gereken maçı kaybettik. Bizim için iyi olmadı diye düşünüyorum. Ee, yapacak bir şey de yok. Yine söylüyorum. Üçüncü bölgedeki üretkenliğimizin olmayışı. Çok zorluklar çektik, çok sıkıntılar çektik. Yani belki golü yemezsen bir puan alacaktık. Ama son dakikada yediğimiz golle de mağlup olduk. Bundan dolayı da üzgünüz. Saati zamanı gelince yapacağım ben onu. Yani biz bu cami olarak biz Ankara'da hepimiz birbirimizi iyi tanıyoruz. Yani burada herkes sanki Ankara'cı kötü gitsin de bekleyelim de apartta bekleyen arkadaşlar adına söylüyorum ben bunu. Biz geçen sene burada destan yazdık. Tamam, bu sene kötü gidiş var. Evet, bu kötü gidişin sorumlusu elbette teknik adamsa benim. Ama kimse de lütfen bir yerde oturup konuşurken de ya da yazarken de çizerken de ya da yirmi kişinin seyrettiği bir programda da Mustafa Kaplan'ı hiç kimse eleştiremez. Ben eleştiri açık bir adamım. Ama eleştiri belden aşağı olursa saati zamanı gelince konuşuruz. Bizim de konuşacaklarımız var.